Başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Afyon'da da durum bu. 4.40 önemli dedik. Bunda da notumuzu aldık. Şimdi neye bakalım? Kerevitaş. Kerevitaş bakacağız. Kerevitaş. Şimdi şunda da yine tertemiz bir sayfa açalım kendimize. Evet. Günlük grafikteyiz. Günlük grafikteyiz. Şu fırçayı, yani çizgiler çekmek için açtığım yeri açtığım zaman ondan kurtulması biraz zor oluyor. Şimdi arkadaşlar yine bakın, ana trend çizgimizi çekelim. Yine böyle bir durum var. Ades'e benziyor. Böyle bir durum var. Bakın ya birçok sitede bu durumla karşılaşıyorum şu son dönemde. Bakın burada da var yine bayrak filama formasyonu. Yani birçok hissede. Mesela son bu yükseliş, işte bu pandemi sürecinden sonraki son yükselişte böyle bir şey fark etmiştim ki pandemiden sonra bütün yaklaşık bir hafta iki hafta sonra hisseler Bollinger orta bandına yapıştı. Yani 100 tane 200 tane hisse bakıyorsam hepsi Bollinger orta bandına yapıştı. Önemli bir trend değişiminin yaşanacağı belliydi yani. Ta o zaman belliydi. Sadece bu pandemi süreci ve yön belirsizliği insanları korkuttu. Çoğu arkadaşımız daha da düşeceğini bekledi ve girmedi. Ama biraz teknikleri anlayan, biraz Bollinger bandını çalışmış arkadaşlar oradan arkadaşlar hisseye girdi. Ve şu an %200, %300 kârda olan arkadaşlarımız var. %400 kârda olan arkadaşlarımız var. Şimdi bakın şurada yine bahsettiğim gibi şöyle kabataslak bayrak filama formasyonumuz var bunda da. Çalışır mı çalışmaz mı ilerleyen dönemde göreceğiz. Bunda başka ne yapabiliriz? 4 saatlik grafiğe bakalım ne var ne yok. Evet. Açık ve net arkadaşlar o bayrak filama formasyonu. Şurası.
Şurası ve nihayetinde şu olay birebir ADS'deki duruma benziyor. Peki bunda neyi takip edeceğiz? Şimdi bu bir kere kanal, düşen kanal üst bandına çok yaklaşmış. Bunda arkadaşlar şu rakamı önemli, takip edeceğiz. Kaçtır o? 5.74. 5.74'ü geçebiliyor muyuz? Geçemiyor muyuz? Bu rakama yarın ve önümüzdeki hafta, pardon bu hafta takip edeceğiz. Altta ise yani şunun şuralara geleceğini varsayarsak 5 TL'de aşağıda bizim kanal alt desteğimiz. Günlük grafiğe geri dönelim. Bir de indikatörler açısından bakalım. Ichimoku. Bakın bu çok fazla uzaklaşmamış ama yine biraz yakınsama derdinde. Bunu şimdilik es geçelim. Bollinger alt bandı. Bakın orta bandı. Nedir o? 5.09'lara denk geliyor arkadaşlar. Yani bunda biraz tetikte olacağız. Yarın için özellikle. Ve bu hafta için. EMA'ya bakalım. Kısa vadeli destek çizgimizden bakın bugün destek bulmuş. Şu bizim EMA'mız. Şunun rengini farklı yapalım. Bakın. 5.47'den güzel destek almış. 5.45'lerden güzel destek almış. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Üstte Bollinger üst bandını kaç lira denk geliyor? 6 TL. 5.99 6 TL. Aşağıda da 5.45 bandını, yani yaklaşık 45-50 55 kademelik bir marjımız var. Bu bandı yarın için takip ediyoruz. 45 altı kapanış, saatlik kapanış, day trade edenler için söylüyorum. Saatlik kapanışta 2 saat 3 saatlik kapanışta stoptur. 45 üstündeki her harekette pozisyon beklenebilir, pozisyon artırılabilir yavaş yavaş. Öyle düşüneceğiz bunda. Bunda da öyle notumuzu aldık. Neye bakıyoruz şimdi? Afyon baktık, Ades'e baktık, Kerevitaş baktık, Tekfen.